Radyo Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Şairler Şiirler serisine istekler bitmesine karşın devam ediyorum. Bir blogger dostumun sayfasında okuduğum Stevie Smith'e ait şiiri okuyunca tanımadığım bu şair ve roman yazarını programa konuk etmek istedim. Şair, İngiltere Kingston'da Florence Margaret Smith olarak doğdu. Ailesi tarafından Peggy olarak adlandırıldı. Ancak gençliğinde bir arkadaşı kendisini jokey Steve Donohue'ya benzettiğini söyledikten sonra Stevie adını aldı. Babasının işleri bozulduğunda denize açılınca Stevie Smith üç yaşındayken annesi ve kız kardeşiyle birlikte Kuzey Londra'daki Palmers Green'e taşınmak zorunda kaldılar. Annesi hastalanan Smith ve ablası Molly'yi teyzesi büyüttü ve Smith'in hayatındaki en önemli kişi oldu. Kadınlardan oluşan bir ailede büyüyen Smith ve Molly, Smith'in tipik Victoria dönemi aile atmosferi olarak tanımladığı baba en iyisini bilirin aksine kendi bağımsızlıklarını ilan ettiler. Smith beş yaşındayken tüberküloz oldu ve üç yıl kaldığı kent yakınlarındaki bir sanatoryumda tedavi gördü. Annesinden uzakta olması ve hastalığı onu ölüme yaklaştırdı. Ölüm ve korku onu büyülerken birçok şiirinin de konusunu oluşturdu. Smith on altı yaşındayken annesi öldü. Hayatı boyunca maruz kaldığı depresyondan muzdarip olan Smith, ölümün bir kurtuluş olduğu düşüncesiyle o kadar teselli oldu ki kendi deyimiyle intihar etmek zorunda kalmadı. Birkaç şiirinde ölümün çağrıldığında gelmesi gereken tek tanrı olduğunu yazdı. Smith hayatı boyunca utangaçlık ve yoğun hassasiyetin bir karışımı olarak tanımlanan akut bir asabilikten muzdaripti. Merhamet Evi şiirinde Kuzey Londra'daki çocukluk evi hakkında şunları yazdı. Kadınların yaşadığı bir evdi. Evde iki bayan yaşıyordu ve cesurlardı. Çünkü korku kapıyı yüksek sesle çalıp içeri girmesi gerektiğini söylemesine rağmen onu içeri almadılar. Eğitimlerini bitirip özel sekreter olarak çalıştı ve birçok yazar ve yaratıcı sanatçı ile yazışıp sosyalleşti. B B C'de genç nesil arasında yeni arkadaşlar ve okuyucular kazandıran şiir okumaları ve yayınlar yaptı. Sylvia Plath şiirlerinin hayranı oldu ve bin dokuz yüz altmış ikide Smith'e kendisini umutsuz bir Smith bağımlısı olarak tanımlayan bir mektup gönderdi.
Plath yüz yüze görüşmek isteğini ifade etti ancak mektubu gönderdikten kısa bir süre sonra intihar etti. Teyzesinin etkilerinin göründüğü özerk, bağımsız, zeki, üretken ve ateist bir kadın olarak yetişti. Birçok roman, şiir yazdı ve yedi Mart bin dokuz yüz yetmiş birde beyin tümöründen öldü. Romanlarının yanı sıra son yapıtları Akrep ve Diğer Şiirler ölümünden sonra bin dokuz yüz yetmiş ikide yayınlandı ve bunu bin dokuz yüz yetmiş beşte toplu şiirler izledi. Arkadaşımın bloğunda okuyup etkilendiğim, çevirisini Cevat Çapa'nın yaptığı şiiri seslendirmeye alıyorum. El sallamayanlar da bugün. Kimse duymadı onu, ölen adamı. Gene de inliyordu o yattığı yerde. Sandığınızdan çok daha uzaktaydım ben. Hem de el sallamıyordum, boğuluyordum. Zavallı. Her zaman hoşlanırdı şakadan. Şimdi ise öldü gitti. Herhalde su çok soğuktu. Kalbi dayanamadı, dediler. Yo, yo, su her zaman soğuktu. Ölen adam gene de inledi durdu. Bütün hayatım boyunca çok uzaktaydım ben. Hem de el sallamıyordum, boğuluyordum. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Radyo Momentos'ta kalın.